Hepinize merhabalar.
Evet.
Bugün saklambaç mı arkadaşlar?
Ne oynuyor? Saklambaç.
Evet, saklambaç oynuyoruz.
Bugün arkadaşlar saklambaç oynuyoruz. Ne mi oynuyoruz? Saklambaç oynuyoruz arkadaşlar.
Delirdim ben. Toprağa göstermiyorum.
Bugün saklambaç oynuyoruz.
Benim kanalıma da abone olun.
Yanımda kuzenim var. Kuzenim gel buraya. Nasip sen de gel.
Alperen'e abone olun.
Alperen sen de gel.
Nasip de varsa.
Aa! Arkadaşlar ve videomuza başladık.
Evet, videoya başlıyorum arkadaşlar. Toprak kanalına abone olmayı unutmayın.
Alper ortak kayıt alıyor musun?
Evet.
Ebe kim?
Ebeniz benim. Ebeniz benim.
Tamam abi, biz bir kaçalım.
50'ye kadar say. 50'ye kadar say.
Evet arkadaşlar, Suat hep ebe oluyor ama normalde hiç ebe olamıyor.
Evet. Ebe Suat.
Suat sen ne ara ebelik okudun kardeş? Arkadaşlar görevleri lütfen yapalım.
İğrenç bulmazlıktan geliyorum.
Bir sıkıntı çıkmasın.
Gençler bir şey sorabilir miyim? Beni bir öldürmeyin, bir şey soracağım.
Sor.
Hani bir ara biz bir Brawl Stars turnuvası yapmıştık.
Evet.
Bitti bu arada.
15.000 kupalık birini 15.000 kupalık birini şey yapmıştın sen, çağırmıştın. Yanında Suat vardı değil mi?
Suat siyah hesabı vardı ya.
Nasip kim?
Ben Suat'ı kaç yaşında zannediyordum biliyor musunuz?
Kaç?
Toprak'tan ona bahsediyor şimdi işte Suat gelecek, dönecek evinizi. Ben Suat'ı zannettiğim yaş maksimum 8 yaş.
<laughs> Aga be.
Allah çarpsın 8 yaşında maksimum 8 yaş.
Abicim bu Nasip'i öldüremiyorum çünkü öldürme sürem kalmamış. 15, 14 Nasip'i öldüreceğim birazdan.
Alperen kardeşini kesiyorlar.
Ben zaten eskiden 15-14 yaşında zannediyordum. Bu arada kaybettik net. Toprak sen öldün mü?
Abi Nasip nerede?
Ben öldüm.
Nasip! Aa, kaybettim Nasip'i.
<laughs>
Toprağı öldürdük be. Nasip'i yakalayamadık, öldürdük.
Acımadı bana. Kuzenim bana acımadı başlık.
Kuzenin <laughs> salak salak duruyordun orada, ne yapayım?
Görev yapıyordum.
Mal mal bekliyordu orada ölümü.
Abi ben eğer elektriğe girerken hep kil düğmesine basılı basılı giriyorum. Tık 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 tık.
Doğru lan, impostor olduğumuzda kile basa basa gidelim.
Evet.
<laughs> Ölür biri.
Jitter click yapıyor. Ben kilin üstünde jitter click yapıyorum.
Şitir kilek.
Burada öleceğimi biliyorum ben Matt Bey.
Arkadaşlar Alperen şu anda
İyi söyledim ben.
Abicim o
Medbay'de. Medbay'e git.
girdim. <laughs> Hayır yokmuş burada.
Oradaydı.
Yatağın altına mı saklan?
Lan nasıl göremedin adam?
Ya amına koyayım.
Güventin alttaydı. Kaçtı şimdi.
Oğlum o sarıyı
Toprağımı öldürmüşler.
Report yasak ya aga be.
salak yerini söylüyor. Toprağı öldürmüşler diyor.
Ahmet'i şişlenmişler.
Mehmet'i şişlemişler.
Aa bir tane daha bir. Önüme çıktı.
Aga be. Mehmet'i şişlemişler.
Tablişi kapayın. Tablişi kapayın.
Tamam.
Para olacağım.
Ve ebe ben oluyor.
Aa gene ebeniz benim.
<laughs>
Ben değilim.
Ebeniz gene benim.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Öyle bir geri vites yapıyorum şu an.
Video bende olsa kesin bu kadar şans olabilir yani.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar falan.
Abi admindeki koala ilk başta da çok zor geliyordu. Şimdi tek atıyor bana satayım admindeki görevleri. Bu kart geçirme görevini.
Kart geçirme görevlerini ben de artık çözdüm bu arada. Kolay olduğunu anladım.
Bitti bu arada. Kaç ömrünüz var?
Bu arada siz ben bu görevi kısa sürede yaptım diye ben demişsiniz.
Bir şey söyleyebilir miyim gençler? Buraya bir gelsin. Hepimizi ilk kişi kesecek.
Bak nasıl kısa yapıyorum.
Burası
Bak bu görevi nasıl kısa yapıyorum. Yapamadım. Kısa yapıyorum dedim mi yapamıyorum.
Abi ben toprağım ben. Aa bir tane buldum.
bizim bir yere
Uzun yaparım dedim mi
Sarı lan.
saklandığımız yer var.
yapıyorum.
Kaçma lan.
Toprak bizim bir yere saklandığımız yer vardı, hatırlıyor musun? Oraya mı gitsek?
Ben Medbay'deyim valla.
Kaçma lan.
Bu saat bizi bulacak birazdan.
Aa bir taneyi biçtim. Kimi biçtim bilmiyorum.
Kim öldü?
Toprak seni mi kesti?
Sarıyı biçtim. Sarıyı
Kardeşim gitti.
Ben ölmedim. Ben fake attım.
Sarıyı görmüştüm zaten. Aa bir tane daha buldum ama öldürme şeyim yok. <laughs> Aga be.
Ben senin çok uzağındayım desem ben görüyorum seni.
Anladın. Şu an kanka sadece mouse'la oynayacağım biliyor musun? Yeni karar aldım, mouse'la hareket ettireceğim şu an. Adamı mouse'la hareket ettireceğim, daha hızlı kaçıyorum çünkü.
<gasps>
Abi sabotaj. Aa sabotaj açtım yanlış.
Sabotaj yasak.
Atmadın ki.
Bak kesinlikle şurada biri var diyeceğim ama yok.
Baby şarkı.
Neredesin toprak? Videonu mahvetmeye geliyorum.
Baby shark baby.
Velet şarkılarında bugün. Gel. Gel gel. Lan bez.
Baby shark.
Alperen temiz abi. Lan ben ne diyorum? Normal oynuyorsun ama Alperen temiz diyorum ya.
Aga be. Burada birisi var.
Kaç. Kaç yön verdim şu an ona, kaç.
Neredesiniz lan? Katiller.
Ben bir admine gideyim.
Ben de bir communication'a geçeyim.
Sonra admine geliyor bu arada.
Kesinlikle oraya gitmeyecekler. <laughs> Neden şaşırtıyorum?
Suat adminde şu an. Suat ne yapıyorsun orada?
Aha! Admin'e gideceğim dedi, gerçekten de gitmiş.
Sen kanka ne tarafta oturuyorsun Suat?
Uzun köprü. Çok uzak.
Aa, sen o taraftan kuzenim. Ben zannettim bu tarafta bir yerde otur.
Aga be.
Yok oğlum o
Ya.
Toprak oğlum bir şey giysene kafana.
değil bu taraf.
Kafan üşüyecek. Bu sefer de ebe olursam zirvede bırakacağım.
Ben bu sefer ebe olurum büyük ihtimal.
Durmak yok oğlum. Benim.
Aa ben değilim.
Benim.
Ama toprak impostor.
Arkadaşlar benim
50'ye kadar ben sonra serbestim, biz de serbestsin. Bekle süre.
Kaçın abi.
nereye gittiğinizi gördüm.
Abi toprak beni kesemiyor ki.
Kesiyorum.
Ya bir de kesiyormuş iyi kalpli.
Hani bir yer köle olan montaj yapıyorlar ya.
Dırırı dırı dırı. Oha, weapons 20 mi? Yok artık.
Aha Alperen geldi. Herkes burada.
3, 2, 1, serbestsin.
Herkes burada. Ne yapıyorsunuz security'de?
Ne yapıyoruz biz lan burada adminde?
Siz adminde değilsiniz ki.
Aferin sen ne kadar akıllı oyuncusun. <laughs>
Ben sizin admin de olmadığınız mı?
Nasıl toprağın yanına geldim yanlışlıkla abi.
Bizim olduğumuz her yer admin kardeş.
<laughs> Bizi her yer Trabzon muhabbetine mi çeviriyorsun olayı dayı?
Evet, bize her yer admin. Toprak neredesin oğlum? Seni arıyorum.
Toprağın kameraya selam veriyorum anasını satayım.
Selam.
Toprak neredesin?
Kanki sen çekiyor muydun?
Hey.
Alp sen çekiyor muydun videoyu?
Aa, ay korktum, toprak geldi sandım ya.
Ne çekiyor muydum amına koyayım?
<laughs> Video lan.
Öyle bir soruyorum ki şimdi anasını satayım.
<laughs>
Yok yok. Ben
Aa toprak. Allah beni. Aa buldu beni. Hayır. Hayır. Aa. <laughs> Ya görmemişti, yukarı kaçtı.
Demiştin ki Alperen.
impostor oluyorum şimdi. Taktiğimi uyguluyorum ve impostorum bak. Kralım. Çocuğum var.
Aa ben iki kere üst üste oldum. Aa bu ne Fatime?
Atame. Senin
Tatame ne
Fatime
adın
ya?
yazacak. Fatime yazacakmış. Fatime yazmış.
Fatma. Fatime. Bizim oralarda Fatime denir onlara.
impostor.
Imposter'ım.
Benim.
Değildim.
Benim.
Kim?
Benim.
Abi bugün herkes iki kere arka arkaya impostor olma günü mü? Bana niye?
Bir nasip olmadı şu ana kadar bu arada. Abi de Alp olmadı.
Toprak değil.
Lan git şuradan bir
Toprak gel.
Ben bugün oyunlarda oldum ya, bana yeter o.
öpeceğim şimdi.
Herkesi kestim, herkes.
Toprak gel.
Suat seni bir kere
Toprak gel ben bulayım.
Pazara gidelim.
kandırdım ya kanki. Seni bir kere kandırdım ya işte. Şeyden çıkıp. Rap'ten çıktım yanına geldim ya sana.
Abi çok.
O videoyu yükledim kanki, çok beğeni geldi.
Adam beni nasıl öldürdü orada arkadaşlar? Bu arada benim gözümden tepki ne biliyor musun? Sövdüm orada cidden. Sizin ben dedim orada.
Abi ben o videoda çok şaşırdım ya. Hiç onun olduğunu düşünmedim. Çünkü adam security'den çıktı. Report edilen yer şey ama aradaki vent falan.
Abiciğim demiştin orada. Orada da demişti.
Abi bu arada biz bayağı bir gezdik, sen düşündün ki sonradan öldürüldüm ben. Başla.
Ben saydım zaten, başladım.
Nasipte varsa.
Sen başla demeden.
Şu an benim oyunumun sesi geliyor mu?
Nasip.
Lan Nasip! Öldü.
Toprak. Sana acıyor. Ben seni kullanmıyorum. Sana bırakıyorum.
Nasip öldü şu an arkadaş.
Aa, kardeşimi kesmişler.
Kardeş.
Kardeşlerim. Kimi kesmiş? Aa kardeşini kesmiş. Nerede kesmiş? O katili ağzına ağzına.
Alperen! Seni takip etmem lazım. Özür dilerim. Çok az kaldı. Lan nereye gitti bu?
Aa. Aa. Bu sinir görevi yapmaya çalışıyor.
Aa, kazandım ben sonunda, kaçtım kaçtım, sıkıntı yok.
Ya sinir görevi yapamıyorum.
Zuhat! Alper'in yerini söyle, seni öldürmeyeyim.
Bilmiyorum ki ben şu anda sinir bozucu görevi yapmaya çalışıyorum.
Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Tam anladım.
Çok komik bir şey yapıyorum.
Çok bir şey yapıyorum derken gerçekte mi yoksa oyunda mı?
Senin arkandan ilerliyorum.
Toprak neredesin?
Şu an arkandayım ben.
Göstereyim arkadaşlar.
Toprak! Kaç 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 Suat kaç.
Aa geliyor hain.
Hain domdom seni.
Hain de oldu valla. Kovaladıkça kaçan.
Neredesin? Med Bey de kesin.
Sonra şey Hazreti Yusuf kesiyor ya onu amına.
Telif yemeyelim Toprak.
Herkes öldürür mü sevdiğini?
O zaman beni öldürecek bu. Toprak Communication'dayım geleceğim.
Evet.
Ben de Medbay'deyim, gelecek mi?
Communication'a geliyorum.
Güzel bir şeyler yaparız.
Bak kesin Med Bay'deyim diyorsa kesin security'de.
Allah çarpsın, elektrik kapısından tam çıkıyordum, bir baktım toprak geçiyorum bir geri vites yapmışım.
Aa! Allah Allah kaç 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 arkamda.
Allah! Şurada! Lan!
Evet atlattım onu.
Şılık!
Elim çarptı.
Aa kim reportladı?
Elim çarptı.
<laughs> Skip arkadaşlar. Bu arada ben 5'e kadar sayarım.
Ona kadar sayacaksın yalnız, öyle bir şey yok.
Tamam tamam.
Abici toprağa verin bitirelim oyunu.
Adam kardeşini öldürdü diye reportladı lan.
Tamam tamam ya.
Suat olsa ne yapardı? Deniz ölse hiçbir şey yapmazdı arkadaşlar.
Zaten ben abim yanımdan geçti. Bir El Fatiha okudum kardeşime, sana yanlış yere patladı.
Hadi Toprak ver artık oyunu.
Abi elektrikten tam çıkıyordum bir baktım.
Bana verin. Benim imposter.
Bak bak kıl kadar farkla. Bir kişiden Suat'a verseymiş, Suat asıyor.
<laughs>
Ben kendime verdim. <laughs>
Şaka olsun diye gidip de Suat'a verseydik. 1, 2, 3, 4, 5.
Gel gidelim beraber gidelim gel.
Gel gel. Bu manyak bizi göremez.
Balıkta kaçan ateş mi değil misin? <laughs>
Lan?
Bizi görüyormuş. Aha buldu bizi.
Gerizekalı.
Hain buldu bizi.
<laughs>
Kaç. <laughs>
Kaç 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 kaç.
Ay
Balıkta kaçan ateş böceği misin?
Merhabalar.
<laughs> Öldün yalnız kesin.
Aa çocuğumu buldu. Çocuğum var benim.
Çocuğundan tanıdım Suat'ı.
Olsun.
Çocuğu...
Bak ayrıldı.
Kimi takip ediyor baksana.
La kurtuldu.
Aa, Ben kurtuldum abi.
Kafası karma karışık oldu şu an onun.
Allah döndürdüm onu çok ya.
<laughs> Dayı neredesiniz?
Bir şey söyleyeyim. Belki bulunduğun yerde ben vardım. Dibimden geçtin gittim bu meteor kırma görevinin orada ama ben
Abi görevleri yapın abi, görevleri.
Lan bunları görevleri yapıyor. Bunları kaçırmam lazım.
Hadi abi çok az kaldı birazdan.
benim görevler bitti.
Benim de bitmek üzere.
Bitti. Son görev senin hadi. Tamam hadi. Ben pustum şu an.
Benim görevlerim kaldı son.
Ay, sabotaj değil.
Toprak şu an kamera odasında gördüm, kaçıyorum şu an. Şu an reaktöre giriyor. Reaktörde. Reaktörden alt tarafı. Reaktörde hala. Hala reaktörde. Şu an çıktı, alt tarafa doğru iniyor. Elektriğe doğru geliyor. Elektrikli biri o. Şu an üst tarafa doğru çıkıyor.
Ay, hayır be.
Döndü. Ama
Son anda Muslera.
Hayır be. Son görevim de security.
hadi bir şey olmaz öğrendim.
Çocuğundan tanıdım bu arada Suat'ı.
Bak baba üzgün. Toprak YTS'den sorumlu.
Bugün herkes iki kere imposter oldu. Bir ben olamadım lan.
Aynen. Sen hiç olamadım bu arada.
Olamaz. Şimdi sen yine olacaksın nasip. Aynen öyle. Ya sen olamadım.
Ebe benim.
Imposter.
Ebe benim.
Şimdi evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
<laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dur yanlış oldu.
<laughs>
Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Aynen.
Ben ne aynı şey diyorum lan kaç video.
<laughs> Dayı ne diyorsun oğlum?
Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu nasıl bir cümledir ya?
Like atmayı ve like atmayı unutmayın oluyor Türkçesi.
Evet bitti çocuklar. Eceliniz olmaya geliyor.
Eceli. Kanki bu arada ben admindeyim.
Ben admindeyim Toprak zaten. <laughs> Yanlış oldu.
Geri zekalı.
<laughs>
Ne oldu?
Bak ben sana ölmek istiyorum.
Ana!
Ay. Abi, piştim onu. Kimdi bu mor?
Selamun aleyküm.
Abi bir tane daha gördüm ama 38 saniye var. Toprak öldüremez seni zaten. Toprak kaçma. Ha, kaçtı kral.
Nasıl bir fake attım?
Abi çok kaçtı.
How are you, ne var you yaptım ona.
Abi ya. Ya bu saniyeyi bir dahakine düşürme oğlum. 20 saniye falan oldu.
Başka emriniz var mı? Zaten 5-4 kişi anasını satayım.
Abi nasip nerede? Nasip de varsa.
Nasip öldü ya.
Nasip öldü ya.
Onu öldürdüm. Ben atmadım o bıçağı.
Neredesin abi?
Şu an vallahi gittiğime göre ve çok riskli bir yerdeyim.
O bıçağı sakince yere bırak.
O bıçağı sakince yere bırak.
Ben de bu arada.
Dünyanın en sakin yerindeydim aslında. Beni admine çekmek için yaptım. Çünkü senin admini düşündüğünü biliyordum. Adminde iki tane daha görevimin olması.
Akıllı kızan.
Ve adminde iki tane daha görevimin olması. Tırırı tırı tırı.
Lan mor kimdi? Mor kimi öldürdüm ben acaba?
Kardeşim.
Nasibi.
Aga be. Ben Alper'i öldürdüm sanıyorum.
Gel.
Aa, öldürdüm onu. Yakaladım onu.
Ben de dedim ki oradan öldüremez.
Evet, bir videonun daha kara olduğum videosu çekiyorum.
Başlat.
Bizde bir sıçan bir kere zıplar, iki kere zıplar, üçüncüde şey olur.
Bunu da şöyle bir çiçek. Toprakta biz bir ara karı isimleri yapıyorduk, troll atıyorduk ama.
Hı hı.
Hadi hadi başlatın. Başlatın. Gene ebe olmak istiyorum.
Evet, ben Doktor Çiçek. Çiçek.
Gene ebe olmak istiyorum ben.
Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Çiçek.
Suat'ın olduğu oyunları kesinlikle koyacağım arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Çiçek.
Çünkü Suat'ın hepsi benim.
Ebe olamadım.
<laughs>
Tamam kardeşim, kardeşim.
Toprak abicim intikam alma sakın.
Abi ben niye olamadım bugün hiç?
Alperen gel buraya.
Evet arkadaşlar, ben Doktor Çiçek, tedavi ihtiyacınız varsa tedavi edebilirsiniz.
<laughs>
Alper gel gel kaç, admin odasında olduğumuzu duyarsa hemen biçer bizi.
Bitti.
Neredesin bebeğim?
Başladım.
Buraya gel, buraya gel. İyiyim. Nereye gittin, gördüm seni ya. Ben orada hiç görevim yok. Tam tersinde var. Bad Bey, elektrik, 5 tane elektrikli görevim var amına.
Söyle söyle.
Bu arada fake take yapmama gerek yok değil mi arkadaşlar? Bir işe yaramıyor.
Nasip burada.
<gasps>
Hani sen değildin?
Nasıl? Gel buraya.
Abi toprak bize fake troll yapıyor ya. Abi ben
Ne?
Abi toprak nerede?
oynamayacağım ya.
Toprakla ben oyun oynuyorum.
Abi toprak değilim dedi, toprak çıktı. Tamam ben oynamayacağım ya.
Benim dedim. Hayır. Bekliyorum dedim, başladım dedim ya. Suat da biliyor.
Toprak. Toprak ne yapıyorsun?
Nasip gel. Kaçamazsın. Lan kaçtı.
Abi siz bana demiyorsunuz ki ya.
Dedim. Benim dedim abi. Vallahi dedim.
Toprak kafeteryada mısın? Neredesin abi?
Nasip. Nasip kaçtı vallahi. Olsun, ölmek de iyidir, boş ver. İnsan ölünce anlar hayatın değerini.
Nerede acaba bu toprak ya?
Herkes diyor ben impostorum. Bana kardeşim diyor ben impostorum. Sen diyorsun ben impostorum.
Aa gördüm pezevenk. Nereye gidiyorsun toprak? Kafeteryada.
Ben ne yapayım amına koyayım?
<laughs>
Medbay'ın koridorundan geliyor. Aha! Security'de olduğumu biliyor. Kaç! Kaç! Abi be!
Bundan sonra hiç kimse şakasına bile olsa ben imposterım demesin yani.
Çok geç.
Şakasına ben imposterım demesin.
İntikamlık geliyor arkadaşlar. Şimdi yani benim.
Ha?
Kimin imposter?
Aa, şimdi arkadaşlar bir kışkırtmanın daha sonuna geldik. Bir daha toprağa kışkırtma yapmayacağımıza söz veriyoruz. <laughs>
Abi toprak
Ben başladım.
Barış diliyorum.
mı? Toprak mı?
Bak, ben naneyi
Benim.
Aa.
yemedim. Ben naneyi yemedim.
Medbay'de görevi olanlar var mı? Selam Nasipciğim.
Toprak Tutroş'tayım, görevim var gel.
Geldim.
Hangi? Aa geldi lan gerçekten.
Merhaba dayı. Lan kaçırdım çocuğu.
Ama çıkabilirsin. Kardeşimi yine kesmişler.
Hep beni kesiyor top.
Kardeşim benim, hadi git. Ya oğlum bir de arada giderse tabii kesiyorlar.
Suat. Kovaladıkça kaçan.
Buraya gelmeyeceğim ben.
Hı?
Şuraya gelmeyeceğim ben ilk defa.
Hadi git.
Evet böyle.
Sana bir gün gelirsin. Şimdi imam olmaya karar verdim.
Çocuk kesin çıktı da.
Bundan sonra ölülerin arkasından El Fatiha okuyacağım.
Ben ölsem benim niye okumadı? Ay ben ölmedim doğru.
Ben öldürürüm toprağı. El Fatiha okutmam.
Toprak çok pis senin fake'lerin. Alperen gitme adminde.
Hadi.
Aga.
Ben bile bile gittim biliyor musun öyle? Salak.
Ölüme gittin ya. Bildiğin ölüme gittin. Oğlum normal oyun oynayalım bundan sonra.
Adam adminin önünden geçiyor. Sonra diyor ki adminde gitme.
4 kişiyle normal oyun olmaz.
Çok ol.
Olur. Abi. Bilin bakalım kim ebe oldu.
Kardeşim tamam. Tamam şaka şaka Suat. Ay.
Gel öldüreyim seni.
Lan kim?
Suat.
Tamam. Suat sensin değil mi lan?
Suat değilse beni as.
<laughs> Git lan Nasip beni öldürmesin.
Beni admine sıkıştırma oğlum.
Öldür beni Nasip.
Cezasını çekeceksin.
Gebert beni. Pikachu.
Evet.
Neyse hepsi elektrikte koş.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ben elektrikte.
Hepsi elektrikte.
<laughs>
Gerçekten hepsi elektrikte. Beni öldürme git elektrikte hepsi.
Evet elektrikteyiz.
Allah keserim topunuzu.
Kardeşimi öldürme ama. Toprağa ver.
Yazık kardeşime. Aa buldum. Ama nasibi buldum ama öldürmeyeceğim. Aa toprak gel buraya.
<laughs>
Ya! Benim bir arkama vefat yok oğlum.
Aga.
Neredesin?
Aga. Kardeşini öldürmeyeceğim.
Nasib'in oradayım. Security'nin oradayım. Daha onun Suat'ın şeyi de olmadı. Gel bir Fatiha oku.
Aa aşağıya birisi gidiyordu.
Neredesin?
Aa nasip. Gel oğlum dostuz biz, dost dost. Nasip oğlum öldürmedim.
Security mi?
Neredesin?
Lan security ile reaktörün oradayım.
Öldürmedim ben seni.
Reaktör hani o uprengin var ya onun aşağısındayım. Suat'ın olduğu yerde.
Abi gelsene bir cenazesine katılalım şu. Öldürmeyin beni. Herkes kamerayla reaktörün arasına gelsin. Şuna bir cenaze namazı kılacağım.
Evet abi ya.
Aynen dur abi. Herkes gelsin. Öldürmeyelim.
Benim daha 40 saniyem var zaten.
Öldürmesin. Gel. Tamam gel.
Nasip sen de gel bir cenaze namazı.
Nasip sen de gel.
Kameranın oraya gel.
Allahu Ekber.
O ekber Allah.
Rahmetli iyi bilir miydiniz?
Rahmetli sever miydiniz? Şerefsiz seni. <laughs>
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 Cenaze de kilo.
Cenazemde öldürdü adam bu.
Cenaze namazında hocaya saldırdılar.
Cinayet hocaya saldırdı.
Cani insanlar cenaze namazı kıldırmadılar.
Abi El Fatiha.
<laughs>
Radyo.
Bir Fatiha okuttuk yani.
Benim imposter. Ben olayım ben. Aha benim şimdi tuttum.
Ya.
Şimdi o cami namazında bak. O toprağın rahmetlisine hayrına bir <laughs> helva kese helva dağıtacağım.
Yanına geliyorum. Dur benim helvamı bana ver.
Abi kaç.
O da gel beni Suat'a götür.
Harbi.
Kafeteryada.
Tamam gel.
Abi.
<laughs>
Alper. Aa haine bak.
Allah seni. <laughs>
Hain. Hain.
Öldürdün toprağı yalnız. Gel beni Suat'a götür dedim geldi.
Suat hiç mi cenazeme katılmayacağım be?
Gel beni Suat'a götür dedim geldi, ondan sonra öldürdüm salak. <laughs>
Salak inandı bir de bana diyor. <laughs>
Ben bazen yalan atarım bazen.
Ama Suat'a inandı. Suat da inandı.
Ama beni öldürmedi.
Oha.
Şimdi o var.
Alperen?
Abi toprak.
Abi.
Vente giriyor.
Ya.
Hayır gir çık yapıyorum sadece kanki. Vallahi bir şey yapmıyorum şu an.
He.
Gerçekten gir çık. Metmeye gelip görebilirsiniz şu an. Kill sürem de dolmuyor. Ben tek girince kill süresi. Beni görebilirsiniz.
Dur.
Dans şov yapıyorum şu an.
<laughs> Ey tüm havası çekiyor evet.
Şap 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 ne oluyor?
Dersi bağlarında. Abi toprak ölmüş. Aga be.
Cenaze namazımı bir Al-Fatiha oku oğlum orada bir. Dur bir.
Admin odasında okuyor sana.
Şerefsiz bu bildiğin. Sen Edirne'de öl, ben uzun köprüde Fatiha okuyayım demek.
Aa Alperen geldi. Hayır.
Kardeşim sana bir şey söyleyebilir miyim? Hayır adama cenaze namazını kıldırmadın sen.
Söyleme.
Oğlum şimdi kılın bari. Şimdi de kılınmadı.
Duvardan girdim buna koyayım böyle olmaz.
<laughs> Benim bile cenaze namazım kılınmıyor arkadaşlar.
Alperen'e kaçmış. Uçarak öldürdü beni. <laughs>
Arkadaşlar şimdi cenazenizi kaldırabilirim. Yok kaldıramadım.
Kardeşim çık. Kardeşim imposter.
Aga be kaç.
Arkadaşlar bu elden sonra kaydı
Herkesin intikamını alacak.
Ben beni öldürmesini istiyorum perişan böyle abi.
bitireceğim. Normal oynarız.
Ben ölmek istiyorum.
Öl.
Öldür beni.
Pikachu. Nasip nasılsın canım benim?
Öldürdü lan. Acımadı. Acımadı, öldürdü beni.
Lan nasip yok. Aa buradaymış.
Abi çıkalım normal oda kuruyorum hadi.
Merhaba.
Siz kurun ben çünkü ayarlarım değişik şu an. Ben ayarlarım.
Arkadaşlar şu anda da bitiriyorum videoyu.
5 kişilik kur.
Kendinize iyi bakın.
Çıkıyor.